Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta TikTok videolarını izleyeceğiz. Montaj 8. Gol mü geliyor? Aa, sekti oradan gol. Çok iyi. Ha, değişiyor. Bu daha ileri gidiyormuş. Ne yapıyor acaba? Çok iyi yapmış ya.
Кататься на тележке.
Ne yapıyor burada ya? Ne? Çizginin oradan mı geçti? Bug var arkadaşlar. Zaten %90 öldü zaten. Ne düşünüyorsunuz daha adamlar? Hiçbiriyle arkadaş olamıyor. Sonra bir kişiyle arkadaş oluyor. Nasıl oluyor lan?
Бежит по краю света великий воин
Bütün çimenliklerden geçiyor galiba. Aynen.
Одинокий воин ветра бежит по
En sonda ölüyor.
Не понял.
Yapacak bir şey yok diyor adam. İleri attı. Galiba ışınlanma özelliği var. Lan video açıl. Açıl video. Açıl. Evet, ışınlandı ve gol. Kesin gol. Zaten kesin gol. Ama Brawl Stars kutusu. Vay be. Kartana kadar vermişler. Hepsinde Shelly ölüyormuş. Hem de ikincilikten, aynen ikinciliğe kalıyor galiba hep. Ha şey, aksesuar çıktığı zamanlar. Güzel yapmış kim yapmışsa.
Emek var. Vay Leon. Gerçekten çok güzel yapıyor Brawl Stars bunları. Brawl Stars mı yapıyor bilmiyorum ama kesinlikle Brawl Stars yapıyordur. Ama oyuncaklara çıkması çok iyi olur. Bu hamur mu bilmiyorum ama. Pam, Carl, Nita, Pam, Leon gibi falan.
But God, I wanna feel again. Oh God, I wanna feel again.
9 yük. Öldürürler aslında da. Birinin ultisi var, öbürleri kaçar zaten ultiyle falan. Ama diplerine girse öldürür. Lan Pam bug'a girmiş. Yapacak bir şey yok Pam. Maça yenildiler. Pam bug'a girmiş ya. Nasıl bug'a girer Pam? Çok bir şey yok arkadaşlar. Kaçabilecek mi? O Leon da. Leon da var işin içinde. Ama 10 yük. Alabilir mi sizce arkadaşlar? Rütbe yükseltiyor. 35 oluyor. Onu da mı dondurdu? İkisi birbirini dondurdu galiba. Vay. Hep Minecraft'tan gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel yapıyorlar çünkü. Emek var ki bu kadar videoların arasına giriyor tabii ki de. Güzel yapmış yani. El Primo'yu bu kadar benzetmesi falan. Barley özellikle çok ayrıntı var. Gol. Evet, kas açılımı. Ne gelecek? Oo güzel. Bibi geldi. Bibi hiç çıkmıyordu bana.
Evet. Ha, öbürüne elmas geldi. Kart geldi. Elmas geldi buna. Ve karakter çıktı. Hem geldi. Sıradaki videolarımıza bakalım. Vay, ortada kalmış. 12 yük hem de. Ultiyi kullansa ölür mü ölmez mi?
Soak up the racks, spark up the max, light up the night and I never look back. I am the hunter, you are the monster. I am the entity, I am the haunter. Fight with no honor, fight with no.
Öldü. Bahtsız. Ölmedi. Çekti ama ölecek. Evet. Ne olacak acaba? Bir tane adam izliyor onları. Biri AFK kaldı galiba köşede. Ha, geldi yere. Bunlar köşede zaten. Bunlar birbirlerini bulmuş zaten. Dibinden geçti, gördü mü? Hakikaten bak. Ne oluyor? Maç sonuna kadar birbirlerini mi arıyorlar yoksa gerçek mi yalan mı? Bunlar hep yan yana ama bunlar ayrılmıyor bilene. Maç bitti. <laughs> Adamın şarjı da bitti. <laughs> Acaba ne olacak? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayınız. İyi günler. Umarım videoyu beğenmişsiniz.